Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ilk çekimim olacak. Allah hayırlısını nasip etsin, devamını nasip etsin inşallah. Ve müyesser kılsın. <clears throat> Bu videoyu çekmemdeki birinci gaye, birinci amaç çok fazla deistlik ve ateistlik yayılmış olması. Bunu ihtiyaç olarak görüyorum. En azından benim de bir sesim, bir soluğum olsun, insanlara sesim duyulsun diye bunu yapmayı düşündüm. Uzun zamandır böyle bir şey düşünüyordum ama yapmaya muktedir olamadım. Gördüm ki ismi Bekir, Yakup, işte ne bileyim bilmem ne T V diye açmış adam kendine. Bildiğin sıradan Ahmet Mehmet isminde kimseler, Ali isminde kimseler, Veli isminde kimseler, ismi Müslüman olup da dine, Allah'ın dinine, Allah'a, peygambere isyan eden kimseler. Adam bilmem nereden birilerini getirmiş, ajan, Müslüman isminde gene. Bunları kullanıyor. Bunların üzerinden Kur'an'a, Allah'ın dinine hakaretler, üstü kapalı veya gülerek, eğlenerek dalga geçmeler. Açıktan yapan var, üstü kapalı konuşan var, Allah şaşırmış diyen var, peygambere konuşan var. Yani bunun temelinde birinci etken maalesef biz Müslümanlarız. Hakiki dini yaşamamamızdan, örnek olamamamızdan, dinin dönem dönem böyle anlatılamamasından, siyasi etkenlerden insanlar dinlerini maalesef öğrenemiyorlar. Ailevi nedenlerden de öğrenemeyen kimseler var. Bir, bir soluk olması amacıyla ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Allah'ın Kuddüs isminin yeryüzüne tecellisi. Esmaül Hüsna'da Allah'ın Kuddüs ismi vardır. Kuddüs ismi temizleyen, temiz olan, pak olan anlamına gelir. Çokça temizleyen. Şimdi Allah etrafı temizlerken ne, ne gibi argümanlar kullanıyor? Ona bakalım. Çok kısa bir video olacak. Hemen kapatacağım. Kalbiniz günde yüz bin defa atar. Her yıl damarlarınızda tonlarca kan dolaştırır. Şimdi gelelim Kuddüs isminin tecellisine. Küçük bir karinca ailesi bir yaz mevsiminde otların arasından beş milyon ölü böcek temizler.
Bir sinek tek başına her gün yüzlerce bakteriyi toplar. Küçücük lenfositler vücudunuzdaki trilyonlarca hücreden her birini her gün en az on defa kontrol eder. Şimdi Allahu Teala'nın büyüklüğünden, büyüklüğünün göstergelerinden bir tanesi de küçük olanlara, küçük yaratılmış olan küçük mahlukatına büyük işler gördürmesidir. Görüyorsunuz bir korona virüsü insanoğlunu ne hale getirdi? Sokağa çıkma yasağı, insanlar evden çıkamıyorlar, üretimler durdu, dünyada üretim durdu. İnsanlar birbirlerine gidip gelemiyorlar, evlerine kapandılar. Komşuluk ilişkileri zaten yoktu, yok denecek kadardı. Şimdi hiç iyice yok artık. Alışveriş durma noktasına geldi. Dünyadaki yolculuklar sınırlandırıldı. Allah küçücük varlıklara neler yaptırıyor. Şimdi bunun Kuddüs isminde ne alakası var? Küçük bir karinca ailesi bir yaz mevsiminde otların arasından beş milyon ölü böceği temizler. Şimdi bunu sen yapmaya kalksan yapabilir misin? Yapamazsın. Bir sinek tek başına her gün yüzlerce bakteriyi topluyor. Sen de kalkıyorsun o sineği öldürüyorsun. Şimdi bakterileri, mikropları öldüren bir sinekten bahsediyoruz. Onları yiyen bir temizleyici, Allah'ın Kuddüs isminin tecellisi olan bir sinekten bahsediyoruz. Cenab-ı Allah sineğe neler yaptırıyor? Belki de bu ortalıkta bu gezen virüslerin temellerinden bir tanesi, bunu ben düşünemem. Benim aciz beynimle olacak bir şey değil tabii de, ama burada denk geldi yani. Allah denk getirdi. Sineğe neler yaptırıyor? Bakterileri yiyormuş sinek. Biz de onu öldürüyoruz. Elini ağzını böyle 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 bir şeyler yapar. Temizler, sıkça temizler. Abdest alır gibi sinekler böyle yaparlar. Kediler de böyle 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 yapar. O da antibakteriyel vardır kedilerde de bilirsiniz. Yani dolayısıyla burada Allah'ın Kuddüs ismi, temizlik ismi, temiz ismi, her şeyi temizleyen ismi tecelli ediyor. Vesselam.